Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitim verdiğimiz bu günlerde bilgisayarımızdan ya da telefonlarımız üzerinden yazı yazıp soru çözümünü kolayca yapabilmek için bir araca ihtiyacımız var. Bunun gibi bir grafik çizim tableti sizin işinizi görebiliyor soru çözmek için ya da üzerine not almak, yazı yazmak için ekrana bunları kullanabiliyorsunuz. Ama bugünlerde piyasada bunlardan bulmak pek mümkün değil. Bulursak da fiyatları birazcık normalden daha yükselmiş durumda. Bunun yerine telefonları acaba biz grafik tablet yerine kullanabilir miyiz diye ben bir yöntem araştırmaya karar verdim. Yani telefonlarımızın üzerine dokunmatik bir kalemle yazı yazıp grafik tablet yerine çevirebilir miyiz? Bunu araştırdım. Ve bunun için çok basit bir şekilde bunu yapabileceğimizi fark ettim. Şimdilerde kullandığımız akıllı telefonlar kapasitif dokunmatik ekran olarak geçiyor. Yani ekranda bir yere dokunduğumuzda vücudumuzun ürettiği elektrik enerjisi sayesinde telefonumuzda nereye dokunduğumuzu telefonumuzdaki ekran algılayabiliyor. Şimdi gelin bunu basit bir şekilde nasıl yapabiliriz buna bakalım. Öncelikle iletkenliği sağlayabilmemiz için bize bir tane bakır tel lazım. Bunun yerine başka bir şey de kullanabilirsiniz ama bakır tel hem kullanış açısından hem de bulunması açısından hemen bulunabilen bir şey. Ben şöyle işe yaramayan bir tane şarj aletimin içindeki kabloları açtım. Bize sadece şu görülüyor mu videoda? Şu bakır tellerden sadece bir teli lazım bunu yapabilmek için bakın. Belli oluyor mu? Şurada bir siyaha koydum. Ve bunun haricinde bize bir tane kulak çöpü ya da pamuk, bir tane de içi açılmış bir kalem lazım. Sadece bu basit malzemelerle biz kolayca kendimize bir tane dokunmatik kalem yaparak telefonumuzu dokunmatik grafik tablete ya da dokunmatik tablete çevirme şansını elde etmiş oluruz. Şimdi hızlıca bunu nasıl yapabileceğimize bakalım. Şimdi buradan bunlardan bir tanesini ben bu ince tellerden bir tanesini makas yardımıyla kesiyorum. Yani bu telin içini açtım. Bunlardan bir tanesini alacağım kullanmak için. Şöyle hemen bir tanesini hızlıca alayım. Ve bir tane bunu elde ettim. Biraz uzun yaptım ki hani kolayca iş yapabilelim. Fazla olursa keseriz zaten. Kulak çöpümüzü elimize alıyoruz ve ucuna bunun hızlı bir şekilde bunun ucuna bunu doluyoruz. Birkaç defa dolarsak iyi olur kullanım açısından. Sonra bu doladığımızda hatta ucunu bağlayabilirsiniz çıkmaması için, daha kalıcı olması için. Doladığımız tarafı kalemin ucuna gelecek şekilde kalemden bunu geçiriyorum.
Yani doladığım yer önde kalacak. Şu kalemin içinden çıkarttığım şeyle bunu çıkarmaya çalışayım. Bunu geçirdim böyle kalemden. Şunu birazcık daha kulak çöpünü biraz daha ittirelim ki daha güzel yazabilelim. Şimdi burada biliyorsunuz biraz fazlalık oluştu. Şimdi kalemi böyle mi tutuyorsunuz, böyle mi tutuyorsunuz? Tuttuğunuz yere göre bu fazlalığı dolayabilirsiniz. Çünkü elimizin dokunmatik ekranı hissedebilmesi için ona dokunuyor olmamız gerekiyor. Şu an ben buradan tuttuğum için kalemi buraya doladım bunu. Ve bunun biraz iletkenliğini arttırmak için bu pamuğu birazcık suyla ıslıyoruz. Şöyle hemen parmağımı değirmem yeterli. Yani bu dokunmatik özelliğini kuruduğunda kaybediyor. Kalemimiz bu şekilde bakın. Kullanmadığım bir tane kalemin hemen basitçe bir dokunmatik ekran kalemine çevirdim. Acaba işe yarıyor mu? Bunu deneyelim bir de. Hemen ben telefonuma şöyle bir tane akıllı tahta uygulaması açtım. Kalemi seçiyorum. Evet, kalem seçildi. Bir tane ev çizelim bakalım iş görüyor mu? Bakın bu şekilde çizim yapabiliyoruz. Çöp adam çizeyim bir tane. Çöp adama benzemedi ama gülen surat da çizelim bir tane. Evet, bu şekilde çizimler, yazılar yazabiliyorsunuz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur.